Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, müminin e, temel vasıfları elbette Kur'an-ı Azimüşşan'la ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifleri ve örnekleriyle e, ortaya konulmuş ve bizlere e, miras bırakılmıştır. Mü'minun suresinin ilk ayet-i kerimelerinde Rabbimiz Teala "Kad eflehal müminun", muhakkak müminler kurtuluşa ermiştir buyurarak devam eden ayet-i kerimelerde müminin temel vasıflarını zikretmiştir. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazlarını huşu ile kılmaları. Elbette iman ve ameli salih sonrasında devam ediyor ayet-i kerimede boş şeylerden müminlerin uzak durmaları, iffetini korumaları, ahde, söze riayet etmeleri gibi ayet-i kerime Mü'minun suresinin ilk on ayet-i kerimesinde cennete varis olan müminleri Rabbim özelliklerini ifade etmektedir. Yine Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz Furkan suresinde Rahman'ın kulları ifadesini kullanır. Ve ibâdur rahmânillezîne yemşûne alel ardı hevnen. Rahman'ın kulları yürüyüşlerine dikkat ederler, mütevazidirler. Yani kimliği, kişiliği onun hayatına birebir yansır. Yürüyüşünü bile tesir eder. Yine bir başka ayet-i kerimede de yürüyüşle ilgili ifade bulunmaktadır. Rahman'ın kulları diye Rabbimiz Furkan suresinde ifade eden sonra özelliklerini, Rahman'ın kullarına e, atfedilen özellikleri de sıralamıştır ki onlar harcamalarına dikkat ederler. Cahillerle karşılaştıklarında söyledikleri söz onları selamete, güzellikle onları, e, güzel sözle onları e, karşılamak ya da e, devam eden ayet-i kerimelerde Allah'ın ayetlerine karşı kör ve sağır olmamak, dikkat etmek, şirkten ya da Allah'a isyandan korunmak anlamında da e, ayet-i kerimelerle vasıflar zikredilmektedir. Öyleyse Kur'an'la bütünleşen, Kur'an ahlakıyla bütünleşen her bir kardeşimizin temel müminin vasıfları ve Rahman'ın kulları olarak ifade edilen temel vasıflardan inşallah en güzel şekilde e, nasibimizi almak, o vasıflarla muttasıf olmak gayemiz olmalıdır. Rabbim bu anlamda şu güzel günlerde her birimize e, feraset versin. E, Rabbim istikametimizi e, kelam-ı ilahide gösterilen güzelliklerle devam ettirebilmeyi nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.